Blender'ın
Amına koyayım, herkes burada sağda solda kustu. Bizi niye koymadın sağa sola? Öyle bir salis salise subliminal mesaj süresinde gözüktük amına koyayım. Ah. Durun, kulaklığın şarjı bitiyor bir dakika. Aa, Blender değişmiş lan. Sponsor mu geldi Blender?
yepyeni sezonu başlıyor.
İki Blender.
Bu ne?
E artık sen de içeceksin ya.
Ya. Sonunda hak ettiğini buldun Sina Özer. Öyle herkese içir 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 içir. Kendini hiç